Kemalizm ananelerinden biri de halk içinde, halkla beraber, halk içindir. Milli şef ilk çalışma yıllarından beri halkla kaynaşmayı şiar edinmiştir. Halka yeni baştan çalışma şevki vermek, kendisine yeni baştan çalışma şevki toplamak için memleket gezileri yapmak adetidir. İşte 1941'in kışı içindeyiz. Anadolu'nun şarkı ve şimali daha çok kışa bürünmüştür. Kar dağları örtmüştür. Saçaklardan buzlar sarkar. Fakat hayat durmamıştır. Eskiden bu soğuk kış ayları, kış uykusuna yatar gibi evinde geçirenler, şimdi kayakları ayaklarında dağlara çıkmakta, sıhhatlerini ve neşelerini arttırmaktadırlar. Ferman padişahın dağlar bizimdir diyenlerin torunları şimdi ferman da bizim, dağlar da diye halkçı devletin ve Cumhuriyetçi Parti'nin verdiği malzemeler ve temin ettiği imkanlarla dağlarda güzel sporlar yapmaya çıkıyorlar. Okumasını ve yaşamasını öğreniyorlar. Yurdun her köşesinde bir ümran başlangıcı göze çarpıyor. Topyekün inşa hamlemiz en küçük kasabalarımıza kadar kol başlamıştır. Tren en hücra köşelere kadar yeni hayattan bir şeyler götürüyor. Türk ordusu bu milletin kadrolaşmış timsali. Her yerde Türk'ün her şeyden kıymetli vatanını ve istiklalini bekliyor. Orduya her karışan genç, yaşının ve kanının hakkını verebileceği en güzel ve yüce vazifeye kavuşmanın şevki içindedir. Alelade vakalarla dolup geçecek hayatında bir kere de büyük bir yaratmaya ve korumaya iştirak etmenin vecdini ve huzurunu duyuyor. Ve işte milli şef, dünyanın gözünü kamaştıran bu milli birliğin havasını bir kere de yurdun uzak köşelerinde ruhiyle teneffüs etmek için kar, kış demeyip yola çıkıyor.
İşte idare adamlarının büyük arkadaşı. Kayseri'de, Diyarbakır'da, Sivas'ta, Malatya'da, her yerde böyle. İşte halkın dert ortağı. İşte mekteplilerin babası.
Ve işte ordunun ezeli ve yakın aşinası. Milli şef baş şehre dönmek için yola çıkıyor. Burası 20 yıl önce küskün ve metruk kerpiç ve topraktan bir şehirdi. 20 senede Ankara'ya bu hali veren Cumhuriyet ve İnkılap, diğer şehirlere de er geç bu hali verecek. Bu gördükleriniz Ankara'nın bilmediğiniz bir köşesi değildir.
Bu gördükleriniz Ankara'nın bilmediğiniz bir köşesi değildir. Bunlar Erzincan'dan, Erzurum'dan, Diyarbakır'dan birer köşedir. Dünyanın bu karanlık ve karışık manzarası ortasında alnına Atatürk fecrinin ebedi ışığı vurmuş yegane milletiz.